Herkese merhabalar arkadaşlar, ben Umut Can HAZAR. Kanalıma hoş geldiniz. Ee, önümde de gördüğünüz gibi bugün Thomson bilgisayarını Black Friday haftasına istinaden e, indirimli bir şekilde aldım ve onun kutu açılış videosunu çekeceğim. Sizlerle beraber önümde gördüğünüz bilgisayarı açacağız. Bilgisayar Qualcomm işlemciye sahip ve e, şu anki değeri Black Friday haftasındaki değeri üç yüz euro. on dört euro da içindeki installlardan, yani e, indirimle, indirmelerden dolayı alıyorlar. Yani toplamda bu bilgisayarın sekiz, sekiz gigabayt RAM ve iki yüz elli altı gigabayt e, hafızaya sahip bilgisayarı üç yüz euro gibi bir ücretle alabiliyoruz. Şu anki piyasa değerine göre diğer bilgisayardan daha az tanınan bir bilgisayar olmasına rağmen e, işlemcisi ve hafızası olarak çok daha üst düzey bir çalışmaya sahip olduğu için bu bilgisayarı tercih ettim. Şöyle kenarında korumalıkları var. Şuradan. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi çok ince bir tasarıma sahip. Ee, bu şekilde çok kullanıma elverişli bir bilgisayar. Şöyle açılış kısmından açamadım. Şöyle açtıktan sonra da gördüğünüz gibi tek elimle çok rahat bir şekilde tutabiliyorum bilgisayarı. Ve üstünde gördüğünüz gibi yine klavyelerin e, temizliğinden ve korunumundan sorumlu bir bezimiz var. E, gördüğünüz gibi lab notebook'umuz çok e, küçük ve kullanıma elverişli. Dediğimiz gibi Windows on Home'u içeriyor ve Qualcomm işlemcisi var. Bu Intel ve A M D'den farklı bir işlemci olsa bile İtalya'da çok kullanışlı bir işlemci. Tamamıyla donanım özelliğindeki bir farklılıktan dolayı oluyor bu ama e, dediğim gibi sekiz gigabayt RAM ve iki yüz elli altı gigabaytlık hafızası bu bilgisayarı fiyat performansına göre çoğu bilgisayarın önüne koyuyor. Üstelik iki yılda garantisi var arkadaşlar. Şimdi e, telefonun şarjını da gösterelim. Şuradan, telefon değil bu arada, bilgisayar. Aklım karıştı. Evet arkadaşlar, şu an şarjı çıkardım. Çıkarmakta biraz sıkıntı çektim. O yüzden o kısmı <laughs> izlemeyeceksiniz. Burada kablosu var. Kablo e, her iki taraftan da Type-C girişliymiş. Bunu gördüğüme çok şaşırdım. Normal e, şu anki kullandığımız akıllı telefonların çoğunun Type-C girişe sahip. E, burada şarj özelliği de var. Şarjına da bakalım üstündeki bilgilerden. Şarjını on bir volt iki nokta yetmiş iki amper, yani yaklaşık otuz wattla şarj ediyor. Bu da şu anki standart telefonlarla aynı, yarım saat bir saat arasında, e, tamamen, e, şarjını, performansını daha iyi bir şekilde yapması için şarjını dolduruyor yarım saat bir saat içerisinde. Bu şekilde temel, e, cihaz özellikleri, içinden şarjı ve kendisi çıkıyor. Mouse gibi diğer cihazlar gibi şeyleri ayrıca alıyorsunuz. Ee, bilgisayarın içine geçelim ve içindeki donanımlara bakalım. Evet arkadaşlar, yine bilgisayara ait broşürler ve kullanım kılavuzlarını burada görebiliyorsunuz. Ee, bunun içinde bilgisayarın donanım özelliğinden yazılım özelliğine kadar bütün işlevsel özelliklerin çoğunu bulabilirsiniz. Yazılım dili sanırım Fransızca. Ee, buradan edinerek bilgisayarı çok rahat bir şekilde, daha bilgi, bilinçli bir şekilde kullanabilirsiniz. Burada da yine bir kartı var. İşte içindeki dizaynla alakalı flash bellek, RAM özellik kartlarından birisi. Burada yine çok önemli kartlardan bir tanesi. Ee, Office üç yüz altmış beş. Burada sanırım yedi euroluk bir bedelle Office programlarını Word'den OneDrive'a kadar, Outlook'a kadar, OneDrive yok sanırım, OneNote. OneNote'a kadar birçok programı yedi euro gibi bir bedelle ücretsiz olarak, ücretli olarak kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bilgisayarımızı açtık. Ee, şimdi başlatma tuşuna basıyoruz. Başlatma tuşu monitörün hemen önündeki kısımda küçük bir tuş olarak mevcut. Herhangi sağda, arkada veya kenarda değil. Bu da yine kullanım açısından özel bir durum. Ve ön kısmında sanırım hoparlör var. Hoparlör bayağı bir geniş alana, şöyle yakınlaştıralım. Bayağı bir geniş alana yayılmış bir şekilde duruyor. Basalım ve bilgisayarımızı açalım. Umarım bilgisayarımızı şarja koymamız gerekmiyordur. Evet arkadaşlar, şarja takmadığımız için sıfır bilgisayar olduğundan dolayı başlangıç tuşunu çalıştırmadı. Yani bilgisayarı çalıştırmadı. Şu an şarja taktık ve bilgisayarımızı açalım arkadaşlar. Evet, bilgisayarımız açıldı. İlginç bir hızla açıldı. Gördüğünüz gibi İtalyanca dilini kullanıyor. İtalya'da aldığımız için. Ee, buradan normal Windows ekranı, Windows on Home kullanıyor. Yine köşede gördüğünüz her bilgisayarda olduğu için Wi-Fi bağlantı.
Yine ayarlar kısmı, şu an Wi-Fi'ler yine görünüyor. Buradan istediğimize de bağlanabiliriz. Şuradan ayarlar kısmından donanım özelliklerine bakalım. Yine burada sanırım aşağı kısmında Informazioni sul sistema diye bir İtalyanca konumlandırma var. Evet, burada gördüğünüz gibi isimlendirme var, pardon. Burada gördüğünüz gibi cihazın donanım özelliklerinden bahsediyor. İşte iki nokta doksan altı gigahertz bandında çalışıyor frekans hızı. Ardından e, RAM sekiz gigabayt. Bu çok gerçekten şu anki bilgisayarlarda en kullanımlı RAM değeri diyebilirim. Diğer özellikleri de yine I D numaraları falan var. Temel hafızası da iki yüz elli altı gigabayt. Yine altmış dört bit özelliğini taşıyor. Bu şekilde de bilgisayarın iç dizaynını gördük arkadaşlar. Ee, kanalıma bu şekilde buradaki, yani İtalya'daki bilgisayarın, teknolojik cihazların çok e, ucuz maliyette alınarak, çok yüksek performanslı e, cihazlar alınarak çalışmalarınızı gerçekleştirebileceğinizi göstermek için bu videoyu ekledim. E, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar.